Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle neden madendeyim ondan bir bahsedeyim. E, biliyorsunuz geçen bölümlerde ben ölmüştüm istemsiz bir şekilde. Şunu koyayım şuraya. Koyamadım. Lava düşerek ölmüştüm ve maden yapmaya karar verdim. Yanıma bir tane ipeksi dokunuşlu kazma aldım. Bu arada Discord grubunda şu anda e, Pocket Edition paketler kısmında benim kullandığım doku paketinin linki var. Şöyle size gösterebilirsem global kaynaklar, Bedrock Tweaks Resource Pack denen bir şey kurdum. Bunu bir izleyicimiz söylemişti. Çok teşekkür ederim ona. Normalde Vanilla Tweaks vardı ama Bedrock için olduğunu bilmiyordum. Neler olduğunu e, birazdan göstereceğim. Bugün e, şey yapacağız bu arada. Experience Farm yapmamız gerekiyor. Onun üzerine biraz yoğunlaşacağız. Abi şu çakıllardan nefret ediyorum ya. Bu çakıllar bitmeyecek mi? Bu ne lan böyle? Yarım saattir geliyor üstüme üstüme. Oha, kaç katsınız oğlum siz? <laughs> Oğlum bu ne? Bu kadar yol çakıl mı olur? Gözünü seveyim. Öncelikle şu elmasları bir ipeksi dokunuşla alalım. Burada sekiz tane elmas mı çıktı buradan sadece? Çok iyi be. Şuralarda belki vardır. Biraz daha kenarları, kuytuları kırabilirsek daha çok görme ihtimalimiz var. Evet, buralarda yokmuş. Öncelikle nasıl e, şu an envanterde yirmi sekiz tane elmas var. Bu kadarını nasıl kastım? Biliyorsunuz bizim burada bir tane madenimiz vardı. İnternetten biraz araştırma yaptım. Maden e, şekilleri aras, e, arasında bir karar vermem gerekiyordu. Biliyorsunuz normalde ben bu şekilde ikili ikili kazıyordum. Ama bunu tek kazmak daha verimli oluyor. Bakın mesela normalde tek kazılmış yerlerde hiçbir sıkıntı yok. İkili kazılmışsa buralarda elmas ya da maden bulmuşum anlamına geliyor ve zaman kazanmış oluyorum. Mesela bakın buralarda böyle bayağı kazdığım alanlar var. Buradan dümdüz gidiyorsunuz. İleride zaten bir su kaynağı var. Burada bayağı bir su var. Aslında belki buradan için elmas çıkabilir. Bir bakalım. Belki buralarda elmas bulabiliriz. Elmas yok ama altın var. Altın dolu, toplayayım. Yani evet, elmas yok. O zaman buradan gidebiliriz. Öncelikle neden ipeksi dokunuşlu aldım? Benim acilen ganimet, servet basılı bir kazmaya ihtiyacım var. Yani şuradaki yirmi sekiz elmas büyük ihtimalle bir kırk beş falan olur gibime geliyor. Hiç olmazsa kırk beş olur gibime geliyor. Evet, sonunda gökyüzüne çıktık. Hemen eve gidelim. Evde birkaç değişiklik var, onları da göstereceğim size. Abi sen ciddi misin? İki tane creeper'ım var evimin dibinde. Uzak dur. Öncelikle burayı bu şekilde açık bıraktım. Ee, burası böyle olacak. İçeriye giren bir kısım. Buradan gene her zamanki gibi standart bir girişimiz var. Şimdi madenlerimizi atabiliriz, topladıklarımızı. yedi tane daha altın geldi. yirmi sekiz elmasımız, bir tane zümrütümüz var. otuz iki tane daha demir topladım. Çok güzel. Buraları zaten biliyorsunuz böyle gereksiz şeyler atabiliriz. Burası zaten kızıltaş. Bakın slime ball sarı. Neden? Çünkü doku paketi sarı olarak işaretledim. E, çünkü bataklık yerine gitmem gerekiyor. Şurada biliyorsunuz bataklık var. Geceleri slime doğuyor. Ve karanlıkta gözükmüyorlar. Ben de gözükmeleri için sarı bir slime seçtim. Burada gördüğünüz her şey şu anda o doku paketinde mevcut. Sonra bir uyuyalım. Yaptığım diğer değişiklikleri de göstereyim ben size. En büyük değişiklikler zaten burada var. Başka bir yerde yok. Buradaki çalışma şeyini kırdım. Büyü masasını kırdım. E, çünkü burayı biraz daha genişletip burayı o şekilde yapmak istiyorum. Burada böyle bir yer yaptım. Basıyorsunuz açılıyor, basıyorsunuz kapanıyor.
Geçen videoda gösterdiğim piston kapı mekaniğinin birebir aynısı, hiçbir farkı yok. Buraya da aynı şekilde şeker kamışlarının oraya giden bir yer yaptım. Ve bu şekilde tekrar açılabiliyor. Hop girelim. Öncelikle demir kazmamı artık atmak istiyorum. Bu kadarcık durability hiçbir işime yaramaz. İpeksi dokunuşlarımı alayım. Abi şundaki servet çok saçma ya. Şimdi bu bölüm yapacağım şeyden bahsettim. Önce üçlü mızrak alacağım. Yapışkan olmayan piston alacağım. Gözlemci alacağım. Bir adet su kovası alacağım. Gene iki tane bulunsun envanterimde. Biraz şalter bulunsun. Kızıltaş meşalesi bulunsun. Bir daha dön git yapmayalım. Hatta biraz daha piston yapayım yanıma, garanti olsun. Nerede piston? yirmi bir tane daha yap. Sonra biraz sandık lazım. Biraz huni lazım. Şöyle yedi tane huni yeter. Bir tane, hatta dört tane vagon yapmam gerekiyor. Aslında vagona ihtiyaç yok. Bunu ileride kullanırız zaten. Vagonları buraya koyalım. Hunilere de gerek yok ama envanterimizde bulunsunlar. Zararı yok. Bir iki tane bırakıcı alabilirim. Ve ciddi anlamda bayağı bir gözlemciye ihtiyacım olacaktır. Bununla beraber bir tane de yapışkan, birkaç tane de yapışkan piston lazım olacak. Comparator yok bende. He. Karşılaştırıcı işte bu lazım bana. Bundan şöyle biraz yapalım. Zararı yok. altı tane yeterli olur gibime geliyor. Birkaç tane temporary blok lazım olacak. Zaten eksik olursa buraya döneceğiz her şekilde. Artık yapacak bir şeyimiz yok. Hadi bakalım gidelim. Bu arada yakın zamanda artık buraya bir restorasyon çalışması yapacağım. O yönden rahat olabilirsiniz. Hani çünkü verimlilik basılı bir kazmaya ihtiyacım var ve baltaya falan ihtiyacım var. Baltam var da kürektir, işte kazmadır, bunlara ihtiyacım var ve ne yazık ki şu an elde edemiyorum. Biliyorsunuz bunu elde etmenin tek yolu da experience. Köylülerle ticarette ciddi anlamda çok kazıklar ve onları zombiye çevirip tedavi etmektense benim burada yaptığım bir experience farmı benim her türlü işimi görecektir. Çok rahat bir şekilde. Sen burada hala duruyor musun ya? Zaman kaybetmeden şuraya bir tane blok koysam iyi olur. Hatta bunu kırayım. Mümkünse biraz daha yukarı koymam gerekiyor. Burası iyidir. Aynen. Çünkü yaratıkların gelmesini istemiyorum. Maksimum bu kadar ileri gidebiliyorum. Bunun ilerisinde su var. Önce bir zemini belirlememiz gerekiyor. Şuraları bir halledelim. Bu huni çok gereksiz, bunu geç. Burada bayağı bir biriktirmişim zaten malzemeleri uzun zamandır. Önce zemin bloğu bir ayarlayalım. Zemin bloğumuz burası olacak. Sen de gel bakayım. Şuraları kapatalım. Kötü gözükmesin. Öncelikle pistonlarımızı bir ayarlayalım. Benim pistonlarım neredeydi? Buradaydı. Bir tane pistonu buraya koyacağım. Bunu şu şekilde ayarlayabilirsem çok güzel olur. Aynen. Diğer pistonu buraya ayarlayacağım. Burayı biraz daha ileri alabilirim. Sonra burayı düzenlerim. Daha burası zaten düzenlenmedi. Tamamen rastgele olarak yerleştirmiştim her şeyi. Bir tane pistonu bunun karşısına, bir tanesi de buraya koyacağım. Bu şekilde bir görüntü elde etmemiz gerekiyor. Ve mümkünse bunların üstünü kapatalım. Zaten burası kapalı. Burada herhangi bir şey yok. Burası açık kalsın. Benim çıkmam gerekecek çünkü. Buranın bir tanesinin açık olması işimize yarar. Ve o peki açık olacak yer neresi olacak? Burası. Aynen burası olacak. Buradan çünkü sandık depolamalarına falan gidecek. Şimdilik sandıklarımızı buraya koyacağım. Yani geçici olarak burada olacak. Sandık düzenlemesi de yapacağız çünkü. Ve burayı da biraz kapatmam gerekebilir ister istemez. Şu şekilde koyarsak burası da kapanmış olur. Aynen. Şimdi gözlemcilerimizi koymamız lazım. Şimdi bir tane gözlemci şu şekilde bakacak. Kızıltaş sinyalini buraya verecek. Diğeri bu şekilde verecek. Burası biraz sıkıntı. Buraya şu şekilde vermesi gerekiyor. Bunu kıracağız.
Bunu kırarsam yukarıdan düşmezler diye ümit ediyorum aynen. Ve diğeri de buraya bakacak. Şu şekilde ayarlayalım. Şimdi peki bunu neden yapıyorum? Şu şekilde bunun önünde herhangi bir hareket olduğu zaman bu buraya sinyal verecek. Tabi bunun sinyal verebilmesi için burada bir blok olması gerekiyor. Kızıltaş rehberi videosunda ben size demiştim. Eğer e, hatırlamıyorsanız tekrar söyleyeyim. Gözlemci buradan algıladığını arkaya veriyor. E, arkaya verdiği blok da Kızıltaş sinyalini emdiği için sadece bir blok sinyal verecek kadar mesafesi kalıyor. Sadece bir blok. Ve o da bu sinyalden buraya ve bunun altındakilere veriyor. Şimdi buraya bir tane bırakıcı koyacağım. Tam şu yüzüne doğru şöyle. Buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Buna bir tane şalter bağlayacağım. E, sinyali kesmemesi lazım. Şu şekilde yaparsak tamam, güzel. E, peki bu ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. Bu sinyali aktif ediyor. Çünkü bunun içinde bir hareket olduğu zaman bu hemen çalışıyor gördüğünüz gibi. Bakın hop bu çalışıyor. Ama buraya blok koyarsanız bu çalışmaz. Buraya o yüzden bir tane bırakıcı koymamız gerekiyor. Fırlatıcı da koyabilirsiniz ama bırakıcı daha ucuz. O yüzden bunu kullanıyoruz. Şimdi bunların bulunduğu her yere, hatta buraya blok da koymamışım, bakın buraya da koymam gerekiyor. Bunların baktıkları yönlere bir tane repeater koyacağım. Şu şekilde koyabilirsem bir iki tik olacak. Burada zaten var. Burası da bir iki tik olacak. Çünkü bu buradan sinyali iletecek ve bu değişecek. Önemli olan nokta orası zaten. Şimdi buraya koymak biraz sıkıntı olabilir. Onu nasıl ayarlayabilirim bilmiyorum. Hemen şu şekilde ayarlayabilirsem kurtulurum aslında. Hani ciddi anlamda şurayı ayarlamak çok zor. Heh, tamam. Uh-oh. Bu pek iyi olmadı. Hayır. <laughs> Bırakın beni. Oh tamam. Oh abi o neydi ya? Kazara içine düştüm. Yineleyeceği doğru verdiysem hiçbir sıkıntı yoktur. Aynen verdim. Şimdi burası iki tik olacak. Bunun buradaki tek tik olması gerekiyor. Buraya tek tik ayarlayalım. Burası iki tik olacak. Burası iki tik olacak. Şimdi önce bir denememiz gerekiyor tabii. Hemen şu anda size ben e, ne yazık ki detaylı bir şekilde anlatamıyorum. Bunun burada çıkacak kısmına eğer demir tuzak kapısı koyamam. Onu geç. Buraya şu şekilde tuzak kapısı koyacağım. Ama tuzak kapısı koymanıza da gerek yok. Ama Trident'in fırlama ihtimali falan buradan dışarı postalanabilir. Onun riskini almak istemiyorum. Ve ayrıca suyun da dışarı çıkmaması gerekiyor zaten. Bunun içine bir tane su koyacağız çünkü. Buradan suyun çıkmaması gerektiği için buraya bir tane tuzak kapısı koyacağım. Çünkü su buradan gidecek zaten. Su buradan gidecek. Burada bir tane huni olacak. Huni'nin önünde bir tane bırakıcı olacak. Bırakıcı bunları üst kata iletecek. Su asansörü de kullanabilirsiniz ama ben bırakıcı kullanmayı biraz daha tercih edeceğim bu seferlik. Şimdi bana bir tane merdiven lazım. Şundan bir tane yaparsam bana yeter diye ümit ediyorum. Buradan çıkacak yerin tam karşısını kırın ve buraya bir tane böyle şey koyun. Merdiven. Ve buna su kovasına sağ tıklayın. Bakın bu şekilde geliyor ve bunun şu tam çaprazındaki basınç plakasına da su koyun. Ve bu şekilde su biraz daha güçlü hale gelmiş olacak ve yönlendirme ihtimali artacak. Ve bir bakıma suyun dakika başı kesilmesini engelleyeceğiz. Bu arada sistemi çalıştırdığım zaman bakın bu şekilde çalışıyor şu anda sistem. Bir durduralım. Bakın sistem durdu. Ve buradan da sınırsız su kaynağı elde etmiş olacağız ki suyun gelmesini engellemeyecek artık. Bunu da hallettiğimize göre şuraya bir su kaynağı yapabilir miyim? Şimdi buraya bir su kaynağı yapacağım. Bana çünkü şu anda su lazım. Bu arada şunu at, bunu at, bunu at. Ne kadar gereksiz şeyler envanterime gelmiş ya. Şimdi bir şey denemem gerekiyor. Buraya bir tane su kovası koyacağım.
Gelen eşyalar buradan buraya doğru gidecekler. Seni bir kırayım. Buraları normal bloklarını yerleştirmeye başlayabilirsem güzel olur. Bu arada suyu buraya değil şuraya koyun. Hani önerim oraya koymanız. Şimdi bir sistemi çalıştıralım. Şu anda güzel bir şekilde sistemimiz çalışıyor. Sistemi bir durduralım bir anlık. Buralara cam koyarsam daha güzel görebilirim. Hı, bu şekilde cam koyarsam içeriği de görmüş olurum hiç olmazsa. Şimdi bir şey deneyeceğim. Ee, aklıma bir şey geldi. Onu bir denemek istiyorum. Bunu buradan alsam. Bunu buraya koysam. Buraya bir tane şalter taksam ve şu an sistemi bir durdurayım. Bunu şuraya koyarsam şu şekilde. Hop tamam. Şimdi bu böyle dursun. Bunlara bir tik yükselteyim. İki tik çok fazla olabilir. Şöyle bir tik yapalım. Bunun hiç tikini yükseltmeyeyim. Bunun da bir tikini yükselteyim. Sanki biraz tik sayısını fazla yaptım gibime geldi. Evet, bunu bir tik, oraya bir tik. Burada hiçbir tik yok. Burada hiç tik arttırmıyorum. Şimdi sistemi bir daha bir deneyelim bakalım çalışacak mı? Heh, şimdi daha düzgün çalıştı bak. Şimdi çalıştı düzgün. Az önce tak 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 yandan yundan vuruyordu yani. Hoş olmuyordu. Bakın sırayla bir şekilde geliyor şu anda. Çok güzel. Şimdi burayı şöyle bir kapatalım artık. Buraya çok işimiz kalmadı. Tamam, buraları kapattık. Şimdi seni bir durduralım. Şimdi bizim mevzu burada patlak verecek. Bunu bastığım zaman umarım buradan dışarı fırlamazlar. Kırdım. Hepsi aşağı düştü ve ben yanlış yaptım. Yalnız şu anda ister istemez bayağı bir level kastım. Evet, hepsini öldürdüm. Sen ölmemişsin, sen de öl. Sen ölmemişsin, sen de öl. Az önce çok büyük bir salaklık yaptım çünkü onu düzeltmeye çalışıyorum. Bakın eşyaların hepsi buraya gitti. Salaklığı nerede yaptım? Üçlü mızrağı kullanmadık. Bu lazımdı bana. Aha bu. Şimdi üçlü mızrağı çekiyorum, atıyorum. Şimdi bunu kırabilirim. Önce bir sistemi çalıştıralım. Şu anda sistem çalışsın. Üçlü mızrağı dışarıya fırlatmadığı sürece hiçbir sıkıntımız yok. Şunu kıralım. Evet bakın hasar duyuyor musunuz? Tık tık ölüyorlar bak. Evet, experience'lar da buradan geliyor bakın. Burada duracaksınız. Experience'lar da size gelecek. İşte bu kadar. Sistemimiz hazır. Aslında şuraya cam koysam daha mantıklı olabilirdi. Şuraya bir tane cam koyalım. İçeriği de görelim. Çok bir sıkıntı yapmasın bize. Bakın şu anda üçlü mızrak yüzünden hasar yiyor, ölüyor ve bakın hepsi experience'larını da veriyor. Hop buradan da topluyoruz. Bu kadar. Evet, buradaki bütün sandıkları kırdım. E, peki ne olacak? Buradaki sandıkları kırdım. Niye böyle bir şey yaptım? Bir dahaki bölüm buraya bir tane sandık düzenleme odası yapacağız. Bir depolama odası gibi görev görecek. Zaten buradaki eşyalar değerli eşyalar değildi. Ha bunlardan experience elde edebilir miyiz? Elde edebiliriz ama gerek yok şu anda. Ben buraya geleceğim. Burada A F K duracağım. X P artacak. Buranın amacı buydu. Ama bunlardan çıkan eşyaları da elbet ki depolamamız gerekecek. Hani ondan kaçarımız yok. Onun için şimdilik sadece bu bölüm bunu yapıyoruz. Şuraları şöyle bir kapatalım. Buradan X P'mizi alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Bir dahaki bölüm buraya bir sandık depolama odası yapacağım. Bunlar zaten gereksiz eşyalar. Çok önemli değiller. Dediğim gibi yani. Bu bölümlük bu kadar işte. Bayağı güzel şey elde edebiliyoruz. Acaba buradan X P alabiliyor muyum? Aynen, buradan X P alabiliyorum. Bakın. Burada durduğum zaman az önce gördünüz mü bilmiyorum. Bakın gelecek mi? Hop geliyor. X P'ler geliyor bana buradan. Çok güzel. Tamam o zaman e, bu video bu kadar. Şurada X P'mi de alayım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.